Evet değerli izleyenler, İnsan Hakları Derneği'nin otuzuncu, otuz yedinci kuruluş yıl dönümü kapsamında Ankara'da İnsan Hakları Anıtı önünde basın açıklaması yapmak isteyen gruba polis izin vermedi. İ H D Eş Genel Başkanı Eren Keskin, biz bütün yasakları yok edeceğiz dedi.
Yapıyoruz açıklamamızı. Biz İnsan Hakları Derneği olarak otuz yedinci yılımızda nasıl en başında olduğu gibi sokakta olmaya kararlıyız. Bütün yasakları biz yok edeceğiz ve sokakta olmaya devam edeceğiz.
İnsan Hakları Derneği Ankara Şube Yöneticileri İnsan Hakları Derneği'nin otuz yedinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla İnsan Hakları Anıtı önünde basın açıklaması yapmak istedi. Anıtın çevresini ablukaya alan polis açıklama yapılmasına izin vermedi. Tartışmalar sonunda açıklama Mülkiyeliler Birliği önünde gerçekleşti. İnsan Hakları Derneği Ankara Şube Eş Başkanı Ömer Faruk Yazmacı, İ H D'nin farklı düşünceleri korkusuzca dile getirdiğini vurguladı.
Türkiye'de yerleşik resmi ideolojinin kırmızı çizgilerini oluşturan Kürt sorunu, Ermeni soykırımı, Kıbrıs'taki askeri varlık gibi konularda birçok kesimden farklı olan düşüncelerini korkusuzca dile getirdi ve dile getirmeye devam ediyor. İşkence, idam, kayıplar, cezaevinde mahpuslara yapılan işkenceler, işte İnsan Hakları Derneği tüm bu ağır ihlallere karşı mücadele etmeyi kendi amacı olarak kabul etti.
İnsan Hakları Derneği'nin Kürt sorununun çözümsüz bırakılmasından dolayı büyük bedeller ödediğini ifade etti.
Kürt sorununda yaşanan çözümsüzlük politikaları Cumhuriyet'ten bu yana varlığını korusa da son derece otoriterleşen bu dönemde de çok yoğun olarak karşımıza çıkıyor. Kürt sorununda uygulanan çözümsüzlük politikaları nedeniyle İnsan Hakları Derneği büyük yaralar almış bir dernek. Çok sayıda kurucu, yönetici ve üyemizi bu uğurda kaybettik.
Yazmacı, İnsan Hakları Derneği'nin Gezi Parkı, cezaevlerindeki hak ihlalleri, kadınlara yönelik şiddet, L G B T artıların hakları, cumartesi anneleri, mülteci hakları gibi birçok konuda mücadele ettiğini söyledi. otuz yedinci kuruluş yıl dönümünü altı Şubat depreminde hayatını kaybedenlere adadıklarını söyledi.
Bizler insan hakları savunucuları olarak bu depremde canlarımızı, arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı yitirdik. O nedenle bu yıl on yedi Temmuz İnsan Hakları Derneği kuruluş yıl dönümünü onlara adamak istedik.